Mamoş palton tutayım.
Elazığ'ın Sünköy'ü sonbahar aylarında oluşan renklerle görsel bir şölen sunuyor. Kent merkezine 20 kilometre uzaklıkta olan Sünköy'ünde sonbaharla birlikte ağaçlar adeta renk cümbüşü oluşturuyor. Bölgeye gelen ziyaretçiler ise bol bol fotoğraf çekip yürüyüş yaparak mevsimin keyfini çıkarıyor.
Şu an Elazığ merkeze bağlı Sünköy'ündeyiz. Burası merkeze 20 kilometre uzaklıkta. Sonbaharda özellikle Sünköy'ün doğal güzeli bir başka oluyor. Bugün de buraya fotoğraf çekmek amacıyla geldik. Sonbaharın tüm tonlarını bu köyde görmek mümkün. Özellikle kırmızı sarı tonlardaki işte kavak ağaçlarının sonbahara girişiyle birlikte doğal güzellikleri sanki bir renk cümbüşü oluşturuyor. Bizler de fotoğraf makinelerimizi kapıp hemen merkeze yakın olması sebebiyle de bu bölgeye geldik.
Barış Şimşek ise İstanbul'dan tatil için Sünköy'üne geldiğini ifade ederek bölgenin sonbaharda ayrı güzellikte olduğunu söyledi.
İstanbul'da ikamet ediyorum. Eşim Sünköylü. Sadece işte sonbaharlarda resim çekip ve yürüyüş yapmak için Sünköy'üne geliyorum. Gördüğünüz gibi doğa sonbaharda da ayrı bir güzel oluyor burada. Yürüyüş için, işte fotoğraf çekmek için, doğa sporları için gerçekten çok uygun bir köy. Halkı çok sıcak.